Günaydın. Evi topladım. Mis gibi oldu. Tabii şuradaki yayıntıları görmezseniz. Yarın misafirlerim gelecek. Onlara küçük minik pizzalar, biraz da dolabımda mantı vardı. Bir de saray lokumu yapacağım. Bakalım inşallah beğenirler. Günaydın. Ben sabah işe koyuldum bile. Şöyle bir kırmızı biber dolması yaptım. Hemen küçük bir borcama. Bunu fırınlayacağım. Çok azıcık geç kaldı. Onunla da kabak yapacağım. Hamurumu mayaladım. Küçük pizzalar yapacağım. Şuradaki domatesleri hemen bir domates sosu yapacağım. Bir de tatlımı yaptım. Saray lokumu yaptım. Buzdolabına soğusun diye koydum. Krem şantisini sürerken video çekeceğim. Bir tane şöyle peynirli, domatesli, biberli, zeytinli tepsi hazırladım. Bir tane de sucuklu. Aynı malzemeler sucuklu. Sadece üstünde şey var, kaşar peyniri var. Onu da çekeceğim. O akşamki misafirler için, bu sabahki misafirler için. Şöyle üstü kızarmaya başladı, görüyorsunuz. Birazdan bunu ters çevireceğim. Alt tarafı da kızaracak. İçi de pişmiş olur zaten. Evet, kargolar gelmeye devam ediyor. Oğluşum için birkaç bir şey aldım. Şimdi bunu beraber açalım. İlk önce sizi bir sabitlemem gerekiyor. lcw dan aldım. İndirim vardı. Daha doğrusu çarkı çevirdim. O şekilde bir indirim vardı. Oğlumun Kasım'da gelmesi, yani geleceği düşünülüyor. 40. haftası Kasım'a denk geliyor. Şöyle bir tane 1-3 aylık triko. Yılbaşında giydirmek için şöyle bir tane tulum aldım. Şöyle yeni doğan %100 pamuk 2 tane tulum aldım. Fermuarlı aldım. Aslında fermuarlı almamam gerektiğini söylüyorlar ama ben fermuarlı aldım. Bir tane de şöyle yine ikili takım aldım. Yeni doğan. Şöyle çevireyim. Şu şekilde. Bir tane ikili takım aldım. Şöyle üstü var. 1-3 aylık. Şöyle bir de altı var. Çok tatlı.
Yine bir tulum aldım. Şöyle. Yeni doğanlara tulum giydirmek daha mantıklı geliyor bana. İkili takımdansa. Yine şöyle uyku tulumu gibi bir şey aldım. İçi şöyle, dışı bu şekilde. Bir tane de dışarıya çıkarken giydirmek için şöyle bir tane tulum aldım. Bu şekilde. İçi penye. Yine %100 pamuk. Bakalım, gelmesini bekliyoruz. Tahmin ettiğim şey ise çok güzel. Çocuğa çocuk odası yapıyoruz. Aslında yapmayı hiç düşünmüyordum. Anlamaz diye, bebek diye. Zaten uzun süre yanında anne yanında yatacağım. Anne yatağında yatacağım diye. Sonra bir anda karar verdik ve oda yapmaya başladık. Trendyol'da gördüğüm çok tatlı 3 tane büst gibi bir şey vardı böyle peluştan. Onları aldım ve gerçekten parasını hak ediyor yani. <laughs> Şöyle göstereyim. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle bu bir zürafa. Şöyle bir aslan. Çok tatlı. Bu nasıl? Ha, şurada görebiliyor musunuz? Asacak aparatı var. Çivi çakacağız duvara ve bunları asacağız. Bir de şöyle çok tatlı bir pili var. Görünüyordur inşallah. Bunların toplamına 1750 lira verdim. Tek tek alsaydım daha pahalıya geliyordu. Böyle alayım istedim. Biraz safari yapacağım odayı. Safari konseptli yapacağım. Duvar kağıdını seçtim. Zaten yaparken beraber yapacağız. Videolarını koyacağım. Görürsünüz. Dolap olarak da Pax dolap almak istedim. Hem benim montlarım var, birkaç tane giyecek kıyafetim var dolabıma sığmayan. Onları koymak istedim. Hem de bebeğin dolabını koymak istedim. İleride büyüdükçe tabii ekler, çıkartır, değiştirir. Sonuçta değiştirilebilen bir ürün oluyor bu. Öyle bakalım. Geldikçe zaten kuracağız. Bu arada eşyalarım tam gözüktü mü bilmiyorum. Şöyle size göstereyim. Bir şu. Şöyle ikili tulum. Tekrar bir tane daha ikili tulum.
Şöyle indirimdeydi bu. Alt üst takım. Bir tane daha tulum. Gece giyerken, yani gece yatarken giysin diye aldım bir tulum. Bu da dışarıya çıkarken giydirmek için aldım. Zaten her yere arabayla gideriz büyük bir ihtimalle. Çok soğuk olmaz. Bir tane daha astronot almayı düşünüyorum aslında. Ta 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 tam. Pizzalarım bu şekilde oldu. Kısır yaptım. Yanına da arkadaşım taze fasulye kurutuyorlar. Bu şekilde yağda kavuruyorlar, kaynatıyorlar falan. Ondan yaptı. İşte dolmalarım, tabaklarım. Tabii masayı daha da güzelleştireceğim birazdan. Misafirlerim gelmek üzere. Görüşmek üzere. Günaydın. Dün birazcık yoğun geçti. Gelince anlatacağım. Bugün arkadaşım doğum yapmıştı. Daha doğrusu bugün değil, bir ay önce. Tekrardan İzmir'e dönecek. O da İzmir'den buraya gelin geldi. Şimdi ona gideceğim. Hazırlanacağım. Şöyle bir elbise giydim. Şöyle hafif bir karnım gözüküyor. <laughs> Tuvaletin kusuruna bakmayın. Diğer ayna çok... Yatak odamda çok dağınıktı. Ayna da biraz kirliydi. O yüzden burada göstermek istedim. Hemen saçlarımı kurutacağım. Ondan sonra öreceğim ve çıkacağım. Elbisem de şöyle uzun. Arkası da şöyle tek omuz. Şöyle. Hazırlandım. Saçıma şöyle bir şey yaptım. Ben çok seviyorum bu şekilde. Zaten hamileyim inan. Makyaj. Kamerayı döndürüyorum. Böyle gidiyorum. Tabii artık hiçbir şey olmuyor. Kilo alıyorum. Sürekli yiyorum çünkü her şeyi canım çekiyor. Gidiyorum artık. Görüşmek üzere. Gelince anlatacağım size her şeyi. Merhaba bebişkolar, ben geldim. Evdeyim şimdi. Bugün çok sıcak, inanılmaz çok sıcak. Ama çok tatlıydı bebek. Bir görseniz ufacıktı. Ben nasıl büyüteceğim hiç bilmiyorum. İnsan dokunmaya, ellemeye kıyamıyor. Dün misafirlerim geldi. Güzel geçti. Biraz benim için yorucuydu ama sağ olsun arkadaşlarımın hepsi yardım etti. İkramlıkları da çok beğendiler. Gittikten sonra şimdi bulaşıkları falan topladık. Sonra yattık. İşte ertesi gün oldu. Ben arkadaşıma gittim dediğim gibi. Resim yapacaktım aslında bugün, renderlayıp koyacaktım ama tabii ki de evdeki hesap çarşıya yine uymadı. Artık yarın başlarım. Yarın da yeni bir vlog açarım sizlere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.